Böyle büyük bir oyun yapmışlar. Bence baya güzel. Evet, oyunun ismi The Chick Chase. Crazy Games'ten oynayabilirsiniz. Ve bunu hatırlamıyorsam Kaan'la oynadım. Evet, Gobo olup tüm tavukları döveceğim. Başlıkta yazıyordu. Oo, 12 param var, hiçbir şey alamıyorum. Gobo olup herkesi döveceğim. Gelin buraya siz küçük tavuklar. Siz zayıf. Siz zayıf, hiçbir şey yapamayan tavuklar. Gel lan buraya. Gel. Gel. Bak elmalar can veriyor. Çilekleri alıp sandığa gidince şey oluyor.
Bak takımı taşımadım ya. Basarım.
Sen ne diyorsun be ya? Bak eğer çileği şey yaparlarsa kapı açılıyor. Kapıyı kırınca da şey kazanıyorlar. Ha ben Gobo olarak onları böyle çatır çutur dövmeye çalışıyorum. Ya fare kapanında ben nasıl yakalanıyorum ya? Ben enayiyim. Enayi Gobo. Tabi bunlar NPC olduğu için. Ama sağ Gobo oluyor. Oy. Evet, direkt sağ Gobo. And for me. Aman şimdi bitti. Sen küçük tavuk. Hiçbir şey yapam. Oğlum ne yapıyorsunuz? İhanet denilen şey galiba bu. O adamın canı yok. Can alan kişi elma yedi. Ulan bunlar arkadaş değil lan, bunlar zorba. Gobo da bunlar hapishaneye atıyor. Evet, oyunun hikayesine bu tavuklar Gobo'nun çileklerini ve elmalarını yiyor. Gobo da onları sinirlenip dövüyor. Böyle. Geliyor lan çileğimi. Yok lan, çilek yiyince canlanıyormuş. Ver lan çileğimi. Çileğimi geri ver ver ver. Çileğimi geri ver ver ver. Lan adam elmaya dokunmadan canı doldu. Öküz tüm elmaları yedi. Bu arada istediği... Bak yine bir seriye başlatacağım. Siz yorumlardan bir şey yazacaksınız. Ben de ona oyunu şey yapacağım. İşte oyun ekleyeceğim. Biz kazandım lan. Ha bir de süre vardı, o da var. Tamam, Gobo artık Gobo olarak hiçbir şey alamıyorum. Bu çok üzücü. Aa, mapler varmış. Tamam. Pool, havuz. Havuz burası. Bu nasıl havuz?
Neyse dövelim. Aha hapishane. Oğlum arkadaşına elma versene öküz. Ama ya botlar hiçbir şey yapamıyor. Sonra bir kez tavuk olmanın nasıl bir şey olduğunu bakacağım. Ama arkadaşınız ölüyor, yardım etsenize. Ama arkadaşın ölüyor, sen ne yapıyorsun? Ama arkadaşın ölüyor. Sonunda. Ama sen de hapishanedesin ha. I found the girl, the girl. Let us sing Pikachu. Come here you little. Ya oğlum ya siz civcivsiniz lan. Tavuk bile değilsiniz. Nasıl bu kadar ustasınız? Aslında usta değilsiniz. Bir tokatta ölüyorsunuz. Ama nasılsa iki canınız var. Mağara kurtuldu. Oğlum bu ne ya? Portal çok yok tabii. Ben bu oyunu yapmak istiyorum. Ama biraz fazla kodlama var galiba. Oğlum lan bunun için AI var bence, baksana. Çünkü Scratch'e bot eklemek biraz fazla zor. Evet, çünkü rastgele yere git derseniz gerçek anlamda. Aa kapı. Bakın bak şu kapı açılıyor. Ama şey süre de hızlanıyor. Ama evet sonu da var. Elmalar çok gıcık bir şey. Bak kapıyı kırınca kaçıyorlar, kaçınca da kolu kaybediyor. En az bir kişinin iki kişinin kaçması lazım. Yani bunu öldürürsem oyun bitiyor. Ya yeme yeme yeme. Vur. Zaten çilekleri yediniz. Gobo olmak da zor ama süre bitiyor galiba. Aha. Ben zaten kazanmıştım. Bunda başka hiçbir şey yok mu be? Aa! Door Breaker da varmış. Onu deneyeceğim. Door Breaker. Galiba evet, kapının 20 canı 19 canla başlayan bir kapı var ve yani normalde 10 canlı kapı oldu ama şimdi şey. Ulan arkadaşım bu oyunu çok seviyordu. Kaan o kadar seviyordu ki.
Çok seviyordu sadece. Aha, enayi yakalandı. Gobo'nun gücüne tanık olacaksın. Aa! Kutsal civciv bakın. Çilek taşıyor. Abi bir kişi öldü. Hayır ya, ışınlandım. Kutsal tavuğu öldürmem lazım. Civciv yani. Bunda çilek var diğer kişinin. Ama artık çileği gitti. Ya yemeyin artık bir şey. Ha, bahçemde elma kalmadı. Öküzler zaten çileklerimi yediniz bitirdiniz. Aha. Hayır. Onu da yakalamam lazım. Tamam, o öldü. Diğer ikisini de yakalamam lazım. Let's go! Kazandı. Bekle, şimdi tavuk olacağım. Nasıl? Bak çok oynanmış kız. Rastgele bekle. Bak player 1 yazan benim. Gobo lütfen. Aa lan, buraya saklanabiliyormuşuz ki. Gobo'nun yapay zekası da biraz düşükmüş. Çileği al, sandığa koy. Puanın yükselsin ha. Vurdu bana. Hayır! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Lan yardım edin! Lan yardım et. Heh. Bu ne ya? Beyinleri çürüyor. Hayır. Geliyorum küçük kardeşim. Hayır. Aferin. Elmayı yiyin. Elmalar sağlıklı. Ama bu ne ya? Ulan! Ha, otizmli. Bak yapmıştım ne güzel. Otizmli. Ha, kalma çileği bug yapacağım. Bakın bug var. Aa lan tüm kardeşlerim. Hayır. Lan gelsene. Kaç. Hayır. Gobo. Hayır. Tamam. House oynayacağım. Aa, en az bir oyun.
Ama oyun çok güzel. Oyunun zorluğu güzel. Ya zor ama tavukken. Goboyken oyun çok kolay oluyor. Ah. Tuzak. Ya kardeşim senin beynin var mı? Ya oğlum ya. Ya kaybedeceğim sizin yüzünüzden. Ya! Ya yardım edin. Ya! Ama yapay zekası düşüyor bunların. Hadi sonunda. Bir tanesi zeki çıktı sonunda. Ye elma. Eat your vegetable bitch. Lan ben neredeyim? Ha, ışınlanmış. Aa, yardım edin. Kardeşlerim ben sizden daha üstünüm. Oha 5 tane çilek lazımmış lan. Yok yalnız ya. 22 saniyemiz kaldı, hadi çabuk. Ya. Ya Gobo ben senin ne yapacağın işi. Hadi hadi son. Bu son hadi. Let's go. Hayır. Hayır. Kaç kardeşim. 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 Hayır. Hadi gel. Gel kaçma. Kaçma. Kaçma, elma var. Elmanı ye. Eat your vegetables. Oğlum, ne yapmaya çalışıyorsun? Heh, yedi sonunda. Hayır. Kaç. Bak çıkış var. Kaç. Kaç. Otizmli. Tek yapacağın iş. Ne? Bakalım yapımcısı şu. Crazy Games. He, ismini değiştirebiliyor musun lan? Değiştiremiyorum. He. Ha. Şey böyle. Nasıl?
Olmuyor neyse aşağı. Bir daha tavuk olalım. Çok eğlenceliymiş tavuk olmak. Bazen otizmliler geliyor da ama çok eğlenceli oluyor.
Şey tabletimde internetim var mı?
Aslında zaten bağlı internet o.
Hayır yok.
Bağlı.
Hapisteyim.
Hadi bağlı değil mi?
Bağlı Aslı.
Her gün bak bağlı.
Hayır.
Ya! Gobo. Ben senin. Gobo ben senin. Heh. Ya oha!
Sen neden internetin aşağıda?
Yazıyor orada. İnternete bağlı diyor.
Aslı zaten çakma oyunlar oynamaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ya kurtarın beni.
Öyle oyunlar oynarsa tabii internete bağlanmaz.
Kurtarın beni. Brother, help me. Help me brother. Anında aa iki çilek. Hadi koy. Hiç çileği ne yapıyorsun kanka? Ben öldüm. Şu anda botlarınız ne kadar kötü oynuyor. Oğlum ya sen ne yapacaksın? Daha küçük mini minnacık. Bana gel. Aa dur lan. Bunlar bir şey deyince yön değiştiriyor. Ben şimdi fark ettim. Aa lan botları. Bunlar botların nasıl hareket ettiğini öğrendim. Güzel. Yeah boy.